Seni.
Olmuyor.
Ne oldu? Hı.
Ama çıkmıyor.
Virüs bitmiyor mu?
Bitmiyor.
Allah Allah, niye bitmiyor ya? Bitsin mi bir an önce? E, ne yapacaksın? Virüs bitince seni götüreyim mi lunaparka? Peki. Lunapark'a mı gidelim biz seninle? Ama virüs varmış.
Hiç bitmedi.
Evet, virüs bitmedi. O yüzden gidemiyoruz.
Bak iş bitti, bitti geldik ama virüs daha var.
Evet ama o virüs daha var. O yüzden bitmedi. Gidemiyoruz parka.
Ve ben onu öldüreceğim.
Virüsü öldüreceksin mi?
Evet.
Ay, peki.
Hayır, şavat öldüreceğim.
Hmm, öyle mi yapacaksın?
Ben, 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 ben ayağımda bulacağım.
Ayağınla mı vuracaksın?
Evet.
Neye vuracaksın ayağınla?
Ee, bu işe.
Hı.
Sonra ben onu diğer ayağımda bunu da öldüreceğim.
Hmm.
Sen de, sen de ayağından öldüreceğim.
Hmm. O zaman virüs ölecek mi?
Evet.
Bitecek mi yani?
Bitecek.
Ha, virüs bitince ne yapacağız?
Ee, bu her bakla oynayacağız.
Lunapark'ta oynayacağız. Peki. Tamam babacığım, ama şimdi virüs var.